Merhabalar sevgili Hayatın Sesi izleyenleri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Programımızda bu hafta yedi sekiz Mayıs tarihleri arasında Hasankeyf'te ve Batman'da gerçekleştirilen Hasankeyf ve Dicle Vadisi Sempozyumu'ndan görüntüler yer alacak. yedi sekiz Mayıs'tan günümüze epey bir zaman geçti ama Hasankeyf'le ilgili problem, sorun, güncellik hala devam ediyor. Çünkü Hasankeyf tarihi on iki bin yıl, belki de daha eskilere götürülen dünyanın, Anadolu'nun en önemli kültür merkezlerinden, kültür miraslarından birisi. Ömrü otuz kırk yıllık bir barajın, Ilısu Barajı'nın sularına terk edilmek üzere. Hasankeyf'in o bölgede sular altında kalacak olan kenti başka bir alana taşınması için yeni bir Hasankeyf kurulmasıyla ilgili çalışmalar hemen hemen tamamlanmış durumda. Bölgedeki taşınmazların korunmasına dönük bir takım e, çalışmalar da e, sürdürülüyor. Özellikle Zeynel Bey Türbesi gibi son derece önemli bir eserin taşınmasıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. İşte bu iki günlük sempozyumda e, bilim insanları Hasankeyf'in önemini, tarıma etkilerini, bölgedeki biyoçeşitliliğe etkilerini, turizme etkilerini anlatacaklar ve aslında Ilısu Barajı'nın neleri yok edeceğine dair verileri ortaya koydular. Bu sempozyuma e, siyasetçiler de katıldı. Özellikle A K P'nin eski Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'ın sempozyuma katılması ve e, sempozyumda yaptığı konuşma ilgi çekiciydi. Tabii e, bütün devlet yetkilileri gibi, bütün diğer sorumlular gibi Hasankeyf konusunda da Ertuğrul Günay herhangi bir sorumluluk e, üstlenmiş değil. Kendisinin sanki hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi bu e, yaşanan gelişmelerden. Evet, iki günlük Hasankeyf sempozyumunda tartışılan konulardan biri de Hasankeyf'in UNESCO koruması altına alınması idi. Ee, aslında e, UNESCO koruması altına alınırsa bir anlamda Hasankeyf korunabilir mi? Ilısu Barajı'nın suları altında e, kalması önlenebilir mi? Biraz da bu tartışıldı ama tabii UNESCO koruması altına alınması için e, devletin de bu işin içerisinde olması gerek. Ama ne yazık ki Hasankeyf'i suları altında, sular altında bırakacak olan projeye imza atan ve yapımında ısrar eden e, güç de yine devletin kendisi. Evet, Hasankeyf e, sempozyumundan görüntülerle bu haftaki Çepeçevre Yaşam programı ile ekranlarınızdayız.
Tabii ki Hasankeyf'i ya da Hasankeyf'i direkt etkileyeceğini düşündüğümüz Ilısu Barajı'nı bir, par bir parça Ilısu Barajı'na bir mercek tutmaya e, çalışacağız. E, bugünkü oturumda görüyoruz ki esasında halkın Ilısu Barajı'na ve Hasankeyf başta olmak üzere e, iki yüzü aşkın yerleşim yerine etkisi ne olacak konusundaki soru işaretleri biraz daha e, teknik, biraz daha e, toplumdan ve halkın bilgisinden ve bilgisinden uzak cereyan etmeye devam ediyor. Tabii bunun nedenleri var. E, ortaya konulan bir e, yöneten iradesi, egemen irade var. E, Ilısu Barajı ile birlikte evet başta kadın, e, çocuk, oranın yerleşik halkı olmak üzere e, bir bütün doğayı, tarihi, kültürü e, nasıl etkileyeceği, var olan katliamın boyutu, var olan kırım politikasının boyutunu değerlendirmek üzere e, yıllardır devam eden bir mücadele var ve bu mücadelenin içerisinde taraf oldukları için, söz söyledikleri için defalarca kez ama defalarca kez yargının hedefi olmuş olan kesimler söz konusu. Ve bu iki yüz yerleşim yeri boşalacak, altmış bin insan elindeki kıt kanaat geçinmesine bile yeterli olmayan kendisine verilen kamulaştırma bedeliyle göç yollarına düşecek. Bu ülkenin yasaları var, hukuku var ama bu hukuk sadece vatandaşa uygulanıyor. Birinci derece sit alanı ve bir çivi çakmasına bile izin verilmiyor. Hasankeyflilerin bir çivi bile çakmasına izin verilmiyor. Ama ne yapılıyor? Bir barajla Hasankeyf kökten suyun altında bırakılabiliyor. Bir çivi çaktığınızda yargı önüne çıkabiliyorsunuz. Mesela anneler eşlerinin bu konuda yargılanmış olmasından çok çok şikayetçiler. Dükkanları var Hasankeyf'in o bilinen caddesinde ama bir çivi bile çakamıyor. Birinci derece sit alanı olduğu için ama hakkında yargılama yapılan kardeşi, eşi, ağabeyi, babası ama Hasankeyf bir bütün sular altında bırakılabiliyor bir baraj politikasıyla. Dış ülkelerden buraya o finanse eden İngiltere, Avusturya, Almanya olmak üzere, İsviçre olmak üzere, başta İngiltere vardı, çekildi, daha sonra bu üçlü konsorsiyum devreye girdi. Bunlar geldiğinde direkt o kapıları çaldılar ve kadınlar onlara cevap verdi. Onlara burayı terk etmek istiyor musunuz dediklerinde kadınlar hayır dediler. Terk etmek istemiyoruz ama Hasankeyf'te gerçekten yaşamak istiyoruz.
Hasankeyf'i yokluğa mahkum, mahkum edip, Hasankeyf'i yoksulluğa, yoksunluğa mahkum edip, hadi Hasankeyf'te yaşayın diyorsunuz bize. Biz bu koşulları da kabul etmiyoruz. Hasankeyf tarihi ve kültürüyle bütün dünyaya mal olmuşsa, bütün dünyada eşi benzeri yoksa, dünya kültür mirası içerisine gireceği Türkiye eğer başvurursa kat'i ve kesinken hala bu koşullarda bırakılıyorsa biz buna da karşı çıkıyoruz dediler. Ve daha sonra biz Avrupalı o çevrelerle görüştüğümüzde bize ilk kadınların sözünü söylediler. Kadınlar Hasankeyf'te yaşamak istiyorlar ama Hasankeyf Hasankeyf olsun istiyorlar dediler. Evet, ortada bir sınır aşan su gerçeği var. Evet, ortada güvenlik politikaları var. Su tutarak güvenliği sağlama iddiası var. Ortada Milli Güvenlik Kurulu masalarında çizilmiş haritalar var, baraj kararları var ve bunun geçmişi otuz kırk yıla dayanıyor. Ama bugün bizi yöneten A K P iktidarı ve özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı iki bin iki öncesi tam da bu mekan ziyaretinde Hasankeyf'in sular altında kalması ihanettir demişti. O ihanetin büyüklüğünü anlatmak da bugün bizlere düşüyor.
Biz bölgemizi tanıyalım biraz dedim. Ee, öncelikle bölgemiz ne biyolojik açıdan nasıl bir özelliğe sahip? Hakikaten Güneydoğu Anadolu bölgesi eşsiz e, doğal yaşam alanlarıyla eşsiz bir, e, benzersiz bir biyolojik çeşitliliğe sahip. E, genel olarak bir e, kurak şartların hakim olduğu step vejetasyonu var ama yer yerde işte e, meşe topluluklarını görüyoruz özellikle kuzeye doğru veya dağlık alanlarda ama bölge özellikle fıstık, buğday, arpa, mercimek, nohut gibi bitkilerin de gen merkezi. Bu insanlık için çok önemli. Ee, yaban hayatına asıl karakterini veren geniş düzlükler, bunun yanı sıra dağlık alanlar ama bir de iki büyük nehir var. Özellikle de Mezopotamya'nın iki büyük şeyi, Mezopotamya'nın sınırını çizen Fırat ve Dicle nehirleri. Biliyorsunuz ki buradaki konu biraz daha Dicle Nehri üzerinde. Dicle Nehri aşağı yukarı bin dokuz yüz kilometre, yani iki bin kilometreye yakın bir alan ama şey uzunlukta ama bunun beş yüz kilometre sadece Türkiye sınırları içerisinde kalıyor. Ee, Ve birçok ekosistemi de beraberinde getiriyor. Yani bölge ekosistem açısından çok zengin bir yapıya sahip. Dağlar, meşelikler, bozkırlar, işte e, nehir ekosistemleri, bataklıklar, sazlıklar ve e, hepsi bir bütün içerisinde. Aslında ekosistemler birbirleriyle e, ayrı da olsa birbirleriyle bir bütünlük oluşturuyorlar. Hem toprağı, hem doğası, hem canlılarıyla birlikte. Ve canlılar da bu ekosistemlere adapte olmuş canlılardır. Bu ekosistemlerin dışına çıkarıldığında yaşayamazlar. E, Dicle Nehri'nin Türkiye kesiminde kalan kısmında elli civarında balık türü var. Bunlardan yarısı, hemen hemen yarısı bu nehre özgü. Yani biz bin beş yüz kilometreye, geriye kalan bin dört yüz kilometreyi düşünmüyoruz ki bunlarda da değişiklik söz konusu. E, tabii ki e, akarsu sisteminin bir e, göl sistemine dönüşmesi e, bu canlıların habitatlarının değişikliğe uğramasına neden olacak ve bu canlı türleri yok olacak. Peki barajlar e, başlıca e, hangi çevresel etkiye neden oluyor? Habitat kaybı. Bir kere canlılar da bizim gibi bir çevrede yaşıyorlar. Bunlar da e, barınma, beslenme ve yavrularını büyütme, üreme ihtiyaçlarına, ihtiyaçları var. Hangi çevrede yaşayacaklar? Bu canlılar nerede yaşayacaklar? Tabii ki insanlar da önemli ama biz e, ekologlar veya biyologlar biraz da e, tüm canlıları düşünmek zorundayız. E, popülasyonların bölünmesi, popülasyonların bölünmesi birçok canlı türünde, bitkiler dahil. Eğer siz e, bitki üç beş bitkiden oluşan bir popülasyonsa yaşamıyor. Birkaç sene sonra göçüp gidiyor. Üreme yeteneğini yitiriyor. Strese giriyor. Bitkilerde bile bu var. E, peki ekosistemde yaptığınız en ufak değişiklikler ekosistemin tümünü etkileyebiliyor. Ekosistem de bir insan gibi bir organizmadır. Siz bir parmağınızı kesersiniz, iki parmağınızı veya bir elsiz bir ayaksız adam yaşar, yaşamaz değil. Ekosistemlerde biz ekosistem bütüncülüğünü korumuyor aslında, biz onu göremiyoruz. Çok karmaşık bir yapısı var. Sadece yeryüzü hakkında en fazla bilgiye sahip olanlar onun hakkında ne kadar az şey bildiğimizin farkındadırlar. En büyük cehalet ise bir hayvan veya bitki hakkında ne işe yarar ki diye soran adamınkidir. Eğer yeryüzü, yeryüzü mekanizması bir bütün olarak işe yarıyorsa, onu oluşturan her parça bir işe yarar. Bu parçayı anlasak da olur, anlamasak da.
Biz kapitalist modernitenin dayattığı yaşam biçimine karşı çıkıyoruz. Yani biz sadece tüketimlerimizden dolayı değil, sermayenin bize yani yaptığı ekolojik tahribatın büyüğünü aslında onlar yapıyor. Biz bazı şeyler aslında bizim ihtiyacımız değil ama bize öyle bir dayatılıyor ki sanki bu yaşam biçimi doğrudur, biz böyle yaşamak zorundayız diye düşünüyoruz. Şimdi kapitalist modernitede diyor ki orada her şey bir ranttır, her şey e, para getiriyor mu onun hesabını yapıyorlar. Nesnelerin bir ruhunun bir e, anlamı yok onlar için. Sadece orada ne vardır? İşte ben bundan ne kadar kar elde edebilirim, bunun hesabını yapıyorlar. Ilısu Barajı Türkiye'nin e, şeye baktığımızda ikinci büyük barajı olacak ama ürettiği enerji bakımından dördüncü büyük barajı olacak. Buradaki asıl amaç hani e, şey değil, e, nasıl diyelim, işte elektrik üretmek değil. Bu savunma amaçlı yapılan bir barajdır. Bunu e, kendileri de galiba hani biliyorlar, kabul ediyorlar. Güvenlik barajıyla yeryüzü sularını bir tarafın kendi çıkarına göre, kendi üstünlüğüne e, kullanmak için yaptığı bir, şey, bir e, sistemdir. Burada da yapılmaya çalışılan o. Şimdi e, şeye baktığımızda yaz aylarında orman yangınları oldu. İşte şu an e, sokağa çıkma yasaklarıyla tarih, tarih, tarih edildi. Bunların hepsi e, aslında bir şekilde hem e, insanlardan hem doğadan bir e, intikam almaya çalışıyorlar. Bir şey yapılacaksa o yereldeki insanlara, e, o yerelin canlılarına, bitki örtüsüne, hayvanlarının da yüksek yararını düşünerek özellikle onları da e, işin içine katarak düşünmek lazım.
İnsanların bu sürece, bu barışçıl çözüm sürecinin bozulmasıyla birlikte bir kırılma yaşandığını ama sonuçta bir geri dönmek umutları hala olduğunu söylemek mümkün. Ama Ilısu Barajı'ndan sonra insanlar eğer göç ederlerse onların geri dönüş umutları yok. Onlar daha belki uzak yerlere gidecekler. Belki umudu olanla umutsuz olan arasında bir farkı, sadece böyle bir fark görebiliyorum. Yoksa diğeri doksanlı yaş, yıllarda yaşanan şeylerle aynı, aynı bir yaşamla karşı karşıya gelecekleri söyleyebiliyorum. Bir kere e, zorunlu göç e, yahut da zorla yerine edilme, işsizlik ve yoksulluğu artırır. Dünyanın her yerinde böyle olmuştur. Burada da böyle olacak. Yoksulluk ve işsizlik artacak.
Yeterli konut hakkı ya da barınma hakkı olumsuz etkilenecek. Yetersiz beslenme veya ailenin beslenme alışkanlığı değişecek. Aile içindeki roller değişecek. Baba işsiz kalacak. Anne yeni bir e, işe, yeni bir alışık olmadığı bir işe girecek. Çocuklar çocuk işçiliği başlayacak. Aile içindeki roller de değiş, değişecek böylelikle.
Bizlerin doğal Hasankeyf'ten yapay ve ruhsuz Hasankeyf'e, yeni Hasankeyf'e zorla istikana tabi tutulmaya çalışılması da biz açısından da kuşkusuz bazı travmatik e, sorunları da beraberinde getirecektir. Ilısu Barajı yıkımları arasında tarih, kültür ve doğa dışında belki de en az masaya yatırılan e, bir gerçek de vardır. O da yerinden yurdundan e, edinilecek olan e, bölgenin yerli halkıdır. E, birçok kez e, bazı eylemsellikler olsun, sempozyumlar olsun, e, tartışmalar olsun, her zaman için tarih, doğa ön plana çıktı. Evet, önemliydi bunlar. Yalnız benim kanaatimce e, yerli halk pek e, irdelenmedi bu konuda. Bunlar ne yaşıyor, nasıl etkileniyor diye. Bu insansızlaşma politikasına karşı doksanlı yılların ortasında aslında var olan ama barajı yapmak isteyen güçler tarafından açığa çıkarılmak istenmeyen turizm potansiyelini tırnaklarıyla kazıyarak var etmiş, göç durmuş, halkımız kendi topraklarında iş bulur hale gelmiştir. Turizmdeki bu gelişme iki önemli etkili, etkiyi de beraberinde getirmiştir. Binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği Hasankeyf ulusal ve uluslararası kamuoyu oluşturmuş, Ilısu Barajı çok daha sert bir şekilde sorgulanır hale gelmiştir. Hatta kredi veren bazı ülkeler kredilerini çekmek zorunda da kalmıştır.
İzninizle hikayeyi ben on sekiz yıl öncesine almak istiyorum. on sekiz yıl önce bizler hukuk fakültesinde öğrenciydik. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde. Ee, belki öğrenciliğin verdiği azimle, belki kişisel özelliklerle bir şeyler yapmak istiyorduk ülkemiz için. Herkesin farklı kaygıları vardı. Benim de ilgi duyduğum alanlardan birisi Hasankeyf'ti. Arkadaşlarımla beraber neler yapabileceğiz üzerinde düşünürken bin dokuz yüz doksan sekiz yılında öncelikle bir dernek kurmaya karar verdik. Hani bir dernek kuralım, Hasankeyf'i Kurtarma Derneği ve ondan sonra yapacaklarımıza düşünerek, aramızda tartışarak karar verelim dedik. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hasankeyf'i Kurtarma Derneği adı altında bir dernek kurdu. Dava Ankara İdare Mahkemesi'nde açıldı. Sonra Diyarbakır İdare Mahkemesi'ne gönderildi. Tabii Hasankeyf süreci kamuoyundan birçok yönüyle gizli yürütülen bir süreçti Ilısu Barajı. Dava açmakla beraber birçok belgeye ulaştık. Sabahki oturumda bahsedilen doksan yedi ihalesi ilk defa o dava dosyasına geldiğinde öğrenilen bir şeydi. Öğrendik ki Bakanlar Kurulu bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir karar almış. Ulusu ihalesiyle ki bu resmi gazetede yayımlanmayan bir ihale, bir Bakanlar Kurulu kararıydı. Ve Bakanlar Kurulu yapınca ihaleyi o zaman iş büyüyor tabii. İdare Mahkemesi bakamıyor meseleye. Dosyamızı Danıştay'a gönderilmesini talep ettik. Görevsizlikle dosya iki bin yılında Danıştay'a gitti. Tabii o dönemde Murat Cano da bir dava açtı İstanbul'da. E, farkında olmadan iş bölümü yapmışız. Biz, ben ihalenin iptalini istemişim. O da ihaleye dayanarak yapılan sözleşmelerin iptalini istemiş. Diyarbakır İdare Mahkemesi'nde iki dava paralel e, yürümeye başladı.
Ben Kültür ve Turizm Bakanlığı yaptım ve benim dönemimde geriye dönülmez bir şey olmasın diye beş yıl, altı yılı fevkalade dikkatle kullanmaya çalıştığımı söyledim. Ama mesela konunun asıl sahibi olan Enerji ve Devlet Su İşleri ve şimdi Orman ve Su Bakanlığı meseleye bambaşka başka bir gözle bakıyor. Kültür duyarlılığı, kültür varlıklarını koruma duyarlılığı olmayan bir dönemde başlamış bulunan bu projenin, projenin kültür varlıklarını koruma duyarlılığı yükseldikçe frenlenmesi ihtiyacını temsil eden, dillendiren ve bunu bir anlamda kamu erkiyle durdurmaya çalışan, en azından ertelemeye çalışan kesimdeyiz. Ben kendi dönemimde bilimsel bir kurul olsun burada, ciddi çalışmalar olsun, envanter, belgeleme çalışmaları olsun, dünyada bu konuda yapılan modeller incelensin ve eyvah yanlış yaptık denilmesin diye ayak diredim. Olabileceği kadar hukuk çerçevesi içinde ve o ayak diremeyle buraya kadar geldik. Ama bundan sonra ne olacağını bilmiyorum. Mesela daha eski dönemlerde daha farklı bir siyasal görüşten ve üstelik buraları koruması gereken olduğunu varsaydığımız bir siyasal görüşten bir arkadaşımızın belediye başkanı çekip sen bu tezviratları aldırma dediğini de az önce dinledik. Bu konuda Türkiye'nin kafası karışık. Yani bir sempozyumda biz bütün bu soruların cevabını bulamayız. Şunu söylemeye çalıştım demin. Burası önemli bir kültürel miras ama hocam da bütün detaylarıyla anlattı. UNESCO listesine girmenin kriterleri var. Burada burayı Dünya Gözleme, Kültür Mirası'nın Gözleme Merkezi tehlike altında diye ilan etmiş. Neden? Bölgede yapılmış bulunan yetmişli, seksenli, doksanlı yıllardan beri ilerleyen bir baraj projesi var ve burayı su altında bırakacak. Bu koşullarda almıyor sizi UNESCO. Çünkü koruyacağınız konusunda sizin ikna olduğunuz bir ortak projeniz yok. Bizim bakanlıkla, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla Enerji Bakanlığı ve Orman Su Bakanlığı çekişme halinde. Kaç tane toplantı yaptık? Onların tezi farklı. Bizim tezimiz ve dikkatimiz ve hassasiyetlerimiz farklı. Ortak bir kamu projesi olmayınca UNESCO'ya gidip ben burayı şöyle koruyacağım diye ortak bir dosya veremeyince sizi almıyorlar. Ha ayrıca bunu çok yani kasıtlı bir yere bağlamayın lütfen. UNESCO'da UNESCO'ya Efes'te girmemiş daha geçen seneye kadar. Bergama girmemişti. Yani Türkiye'de bu konuda bir duyarsızlık da ne yazık ki bir ihmal de vardı. Demin onu söylemeye çalıştım. doksan dokuzda bir iki dosyamız reddedilmiş. Ondan sonra bana UNESCO yeni bir yer almıyor dediler. Ya bir deneyelim bakalım. iki bin dokuz on denedik, on birde Selimiye, arkadan Çatalhöyük, arkadan Diyarbakır Hevsel Bahçeleri, Cumalı e, Kızık, Bursa Cumalı Kızık, böyle Bergama, Efes gelmeye başladı. Ha bir, bir şeye daha ihtiyaç var. Sadece bakanlığın bu konudaki girişimi yetmiyor. Yerel yönetimlerin de bu konuda ciddi bir işbirliği, buradaki koruma kurulunun, buradaki alan yönetiminin işbirliği gerekiyor. Mesela Efes bu yüzden gecikti. Bu proje yani dönülmez bir nokta değil, değil bence. Evet, müthiş bir gövde inşa ediliyor ama yani her şey değişiyor, bu da değişebilir. Bir set yapılabilir, bir duvar yapılabilir, projede bir tadilat yapılabilir. Yapılabilir mi? Veya eğer yapılamayacaksa, eğer yapılamayacaksa bundan on sene önce su tutulmaya başlasaydı Hasankeyf'te bugün kurtaracağımızı söylediğimiz şeylerin çoğu telaffuz bile edilmeden su altında kalacaktı. on sene önce olsaydı. Zaman geçtikçe duyarlılık artıyor. Bayburt'a gitmiştim. Bayburt Kalesi'nin eteklerinde gezerken birisi dedi ki Allah'ın sopası yok ki dedi ama işte bizi cezalandırıyor tarih ve tabiat dedi. Nasıl dedim? Bize eskiden dedi bu keferenin binalarının burada ne işi var diye buradaki kabartmalara mabartmalara çocukken taş attırırlardı dedi. Şimdi yalvarıyoruz ki dedi bunları restore edin de buraya turist gelsin diye dedi. E bu duyarlılık Türkiye'de yirmi yıldır, yirmi beş yıldır yeni yeni gelişmeye başladı. Biz Hasankeyf'i de korusak, biz işte Zeugma Müzesi bizi büyük bir aşka getirdi. Zeugma'dan sonra daha güzelini yaparız diye Hatay'da bir müze temeli attık. Şimdi kısmen açıldı. Urfa'da bir müze temeli atmıştım. Şimdi açıldı. Van'daki işte inşallah açılacak bekliyorum. Uşak'ta, efendim, e, Çanakkale'de, Troya'da, bilmem Van'a kadar. Böyle büyük girişimler başlattık. Bunların hepsini yapsak bile, Bu ülkede barış yoksa kimse gelmez. Bütün bu kalkınmanın, bütün bu toplumsal kalkınmanın, bütün bu kültürü korumanın, tarihi korumanın, ülkenin ekmeğini çoğaltmanın birinci temeli barıştır. Bunun değerini bilelim.
Ilısu Barajı yüzde seksen tamamlandı deniliyor. Aslında bir psikolojik algı da yaratılmak isteniyor. Yani siz ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, bu saatten sonra geri dönüş mümkün değil algısı, psikolojik algısı ne yazık ki bizim üzerimizden yarat-, bizim üzerimizde yaratılmaya çalışılıyor. Buna aslında çok girmemek gerekiyor. Bazen kendi içimizde gelgitler yaşayabiliriz. Yani bu zor karşısında, iktidarın zoru karşısında. Yasal olmasa da, hukuksal olmasa da, toplumsal olmasa da ben iktidarım. Her türlü gücü elimde bulunduruyorum. Size rağmen, burada yaşayanlara rağmen bu projeyi hayata geçireceğim gibi bir diretme var. Bu diretmenin karşısında durabilecek, belki bugüne kadar durduran, Ilısu Barajı'nı bugüne kadar durduran bir inanç vardı. Bu inançla yürümek gerekiyor. Son yüzde birlik kısmında dahi, onların tırnak içinde söylüyorum, yüzde birlik diye ifade ettikleri kısımda dahi bu inançla yaklaşmak gerekiyor.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programını yedi sekiz Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilen Hasankeyf ve Dicle Vadisi Sempozyumundaki sunumlara, görüntülere ayırdık. Hasankeyf dünyanın en önemli kültür miraslarından birisi. Yapılan sunumlarda da Hasankeyf'in önemi ile ilgili bilim insanları çok sayıda bilimsel veriyi ortaya koydu. Ve Avrupa'daki tehdit altındaki yedi kültür mirasları arasında Hasankeyf. Hasankeyf Sempozyumundaki bilimsel sunumların yanında A K P eski bakanı, Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'ın Hasankeyf'le ilgili ve diğer Türkiye'deki tehdit altındaki ya da yok olmuş, yok edilmek üzere olan kültür mirasları ile ilgili sunumları söyledikleri son derece ilginçti. Tabii kimse ayranım ekşi demiyor. Ertuğrul Günay da hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyor. Aksine kendi bakanlığı döneminde birçok kültür mirasının korunmasına dönük önemli adımlar attığını, atıldığını iddia ediyor. Ama işte İzmir'deyiz biz ve o süreci çok iyi biliyoruz. Bergama yakınlarındaki Allianoi Antik Kenti işte duruyor orada ve Yortanlı Barajı'nın sularına teslim edilmiş durumda. Yortanlı Barajı'nın suları altındaki Allianoi Antik Kenti'nin yok olmasına götüren sürecin son imzasında, son tuğlasında ne yazık ki işte Hasankeyf Sempozyumunda hiçbir sorunu kabul etmeyen ve çok güzel işler başardıklarını iddia eden Sayın eski Kültür Bakanı Ertuğrul Günay attı. Her ne kadar sorumluluk kabul etmese de Yortanlı Barajı'nın suları altında Allianoi Antik Kenti bugün gün be gün yok oluyorsa bunun en önemli sorunlarından birisi de evet Ertuğrul Günay'dır. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.